Evet, merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Suat. Şimdi geçtiğimiz günlerde hatırlıyorsanız iki tane yeni oyuna başlıyoruz diye bir video yayınlamıştık. Ufak tefek bilgiler de verdik. Hatta Hops'la birlikte 3 tane oyun diyebiliriz. Hops'u da yani yıllar geçmesine rağmen hala devam ettiriyoruz biliyorsunuz. <laughs> Şimdi bu videoda bu 3 oyunda son paylaşımımızdan sonra neler değişti? Hepsini sizlerle ufak ufak paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ama videoya geçmeden önce biliyorsunuz ben retro müziklere bayılıyorum. Ya çocukluğumuz böyle Atari'lerle falan geçtiği için tabii onların da etkisi büyük. <laughs> İbrahim Uludağ isimli abimiz izleyicilerimizden bakmış, ulan bu adamlar retroyu seviyor, ben bunlar için şöyle güzel bir retro müzik ayarlayayım demiş. Sağ olsun çok tatlı bir müzik yapmış. Bu videonun içerisinde de o müziği bolca kullanmaya çalışacağım. Hatta girişi de onunla yapalım isterseniz. Hadi bakayım. O zaman isterseniz videomuza başlayalım. Şimdi isterseniz Ben Masumum oyunuyla bir başlayalım. Teneke Kafalar Stüdyo'yu takip edenlerin çoktan haberi olmuştur ama takip etmeyenler için oyunumuzun ismini Ben Masumum'dan The Feign'e çevirdik. Ya bunun birçok sebebi var. Birincisi bir oyunun 2-3 tane isminin olmaması lazım. Sadece bulunduğunuz ülkeye yönelik değil, yani diğer insanların da oynayabileceği tarzda bir oyun yaptığınızı düşünüyorsanız oyununuzun ismi birazcık da genele hitap etmesi lazım. Ben Masumum dediğiniz zaman yurt dışına ayrı bir isim yapmanız gerekiyor. O yüzden en global İngilizce The Feign, rol yapma, numara yapma gibi bir isme denk geliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir isim değişikliğine gittik bu oyunda. Bundan sonra Ben Masum değil de The Feign diyeceğiz bu oyun hakkında konuşurken. <laughs> Ama bununla ilgili bir yorum vardı YouTube'da. Keşke diyor oyunun ismini Suat'ın telaffuz edebileceği kolay bir isim koysaydınız diyor. <laughs> Güldüm ama bir yandan da sinirlendim tabii. İlk başta isterseniz direkt The Feign'in Steam görsellerinden başlayalım. Niye biliyor musunuz? Çünkü Steam görseli oyunun nasıl bir oyun olacağını sizlere çok güzel özetliyor. Rol yapma üzerine bir oyun olduğunu söylemiştik. 8-10 arkadaşınızla bir araya gelip oynayabileceğiniz bir oyun yapmaya çalıştığımızı söylemiştik. Şimdi de daha önce konuşmadığımız konulardan konuşalım o zaman. Öncelikle bu çizimleri yapan arkadaşımız Zeynur. Hatta hatırlarsınız bizim bir videomuz vardı. İzleyicimizle oyun yapma yarışı diye.
<laughs> Biz Ali Nazik oyununu yapmıştık. Zeynur da farklı bir oyun yapmıştı. Oradan tanıştıktan sonra The Feign oyununda da beraber çalışmaya devam ettik. Bu oyuna ait görmüş olduğunuz tatlı animasyonlar, tasarımlar, çizimler hepsi Zeynur'a ait. Bu görmüş olduğunuz görsel de tabii bir anda ortaya çıkmadı. Bunun arkasında bayağı uzun uzun çalışmalar, başarısız denemeler var. Tekrardan buradan da Zeynur'a teşekkür etmiş olalım bakayım. Oyuna tekrar dönecek olursak 8-10 kişinin hayatta kalmak için kendini savunduğu, gerekirse diğer oyuncuları suçladığı <laughs> bir oyun tarzı. Oyunda sona kalmaya, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz ve farklı farklı roller var. Her rolün farklı özellikleri var. Oyunun içerisinde bulunan rollerden 3-5 tanesini şöylece hep beraber izleyelim bakayım. İlk oyunla ilgili paylaşımı yaptığımızda çok sayıda böyle ulan Among Us benzeri mi falan diye yorum geldi. Onlar büyük oranda mı diyeyim? Aslında küçük oranda yanılmış diyelim. Sonuçta o da bir rol yapma oyunu. Küçük oranda yanıldılar, onu söyleyebilirim. <laughs> Oyunun kuralları, oyunun içeriğini birazcık daha açıklamak için biraz daha bekliyoruz. Şimdi ben burada açıklarsam Hilmi sinirlenir.
Sinirlenirim.
O yüzden birazcık daha ilerleyelim. Ondan sonra artık ufak ufak oyunun içeriğine, detaylarını da hatta oynanışına bile en son inmeye başlarız. The Feign aşağı yukarı bu şekilde. Şimdi gelelim diğer oyunumuza, HOBS. Yani yıllardır üzerinde çalıştığımız, neredeyse kanalımızda aynı yaşıt utanmasa. Hops'la ilgili yine devrimsel bir çalışmaya tekrardan başladık. Ya oyunu güncelliyoruz olmuyor, güncelliyoruz olmuyor. Bir de ilk göz nurumuz olduğu için üzerinde çok deneysel şeyler yap. Hani ailede vardır ya, ilk çocuğun üzerinde tecrübelenirler, ikinci, üçüncü çocuk ona göre daha iyi yetiştirilir. <laughs> HOBS bizim ilk çocuğumuzdu. O yüzden çok deneysel oldu. Birçok şeyi onunla öğrendik. O yüzden hala onun üzerinden öğrenmeye de çalışıyoruz. Devam ediyoruz. Biliyorsunuz Hops'ta tekrardan görsel yenilemelere gidiyoruz. Gerek kartlar üzerinde, ki bunu bahsetmiştik eski videolarda. Kartların üzerindeki tasarımları piksellerden gerçekçi, detaylı çizimlere dönüştürdük. Diğer videoda bahsetmediğim, bu videoda duyuracağım diğer bir güncelleme de artık oyun içerisindeki piksel karakterleri de normal çizimlere dönüştürüyoruz. Sanat tarzını değiştiriyoruz. Hops'un görsellerini yenilemeden önce ekiple birlikte bizim oyuna benzer tarzda görsellere sahip olan Oyunların konseptlerini, tasarımlarını, çizim tarzlarını inceledik. Bakın mesela ekranda da görüyorsunuz. Onlarca, hatta belki yüzlerce oyunun kullandığı karakter tasarımları, renk paletleri vesaire hepsi ekranda mevcut. Emre sağ olsun bunları bir araya getirmiş. Bu arada Emre HOBS oyunumuzun çizeri. Onu da araya bir not düşeyim. Emre kim ulan derseniz. <laughs> Sağ olsun çok yardımcı oluyor bizlere. Bu tasarımlar üzerinden hep beraber incelemeler yaptık. Bizim oyunumuza, bizim HOBS arenasına uyabilecek tasarımları ufak tefek buralardan ayıkladık. Bu çizimlerden kendi tarzımıza uygun belirli konseptler harmanladık. Ve sonucunda da birçok çizim çıktı ortaya. Mesela şu an ekranda gördüğünüz çizimler hep böyle deneysel. Ulan acaba arenaya şöyle bir çizim olsa nasıl olur dediğimiz çizim çalışmaları. <laughs> Ya tabii birçoğu da başarısız oldu. Şimdi siz gördüğünüz zaman o iyi çizmişler, vay be başarılı çizimler diyebilirsiniz. Ama çizimlerin bireysel olarak başarılı olmasından ziyade bu tarz oyunlarda şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Arenaya baktığınız zaman potansiyel 12 tane kart arena üzerinde durabiliyor. 6'ya 6 oynanılıyor ya oyun. 12 tane kart arena üzerinde bulunurken oyunculara görsel bir karmaşa yaşatmamalı. Bizim Hobs'un şu an mevcut tasarımında bu kargaşa çokça var. Kafanızın karıştığı, ulan hangisi benim karakterim, ulan hangi karakteri oynadım, hangisi oynamalıyım vesaire. Bunun birçok sebebi var. Karakterlerin gereksiz detaylı oluşu. Evet, çizim çok başarılı olabilir ama gereksiz detay karmaşaya sebep olur. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor bu tarz çizimlerde. Karakterlerin üst üste binmeleri, birbirlerinin alanlarına dahil olmaları, bunlar görsel karmaşayı tetikleyen şeyler. Bunun gibi birçok etmene dikkat ederekten yeni yeni görsel tasarımlar deniyoruz. Şu anda ekranda gördüğünüzde belki aralarında en sade ve en olur dediğimiz tasarım tarzlarından bir tanesi. Şu anda bunun üzerine gidiyoruz. Ve bir diğer oyuna eklemek istediğimiz, üzerinde çalıştığımız konuysa şu: karakterlerin ufaktan bir nefes alma animasyonu. Eskiden piksellerde de vardı bu ama birçok şikayetler şuna yönelikti. Ya piksel olunca birazcık frame sayısı, yani hareket sayısı da az olunca oyun kasıyor gibi hissiyat veriyor gibi çok şikayet geliyordu. İşte o bütçe kısıtlılığından kaynaklıydı. <laughs> O frame sayısı arttıkça zaman ve maliyet artıyor. Şimdi artık yeni sistemde kasma vesaire gibi şeylerden uzak tatlı sade bir nefes alma animasyonu düşünüyoruz. Aynı şekilde karakterlerin saldırılarına vesaire de özel animasyonlar yapmayı planlıyoruz. Bu konular üzerinde de çalışmalara başladık bakayım. Öyle Hobs'ta bakayım sizlere. Evet. Oyunumuzun birazcık böyle rekabetçi tarafının da güçlü olmasını istiyoruz. Mesela League of Legends'ı düşünün. Her yamada bir karakterlere dengelemeler gelir. Yüzlerce karakter var. Her yamada farklı karakterler ön plana çıksın. Sürekli aynı karakterler oynanmasın diye. Oyunu sürekli taze tutarlar. Şimdi bizim yaptığımız diğer bir çalışmalardan bir tanesi de karakterlerin verilerini tutuyoruz. Oyuncuların verilerini tutuyoruz. Mesela bir ayın, iki ayın sonunda alınan karakterin seçim oranıyla başarı oranını kıyaslayabildiğimiz, çıkarttıkları hasardan yedikleri hasara kadar birçok detayları tuttuğumuz bir sistem yaptı Hilmi. Onu da geliştirmeye devam ediyor. Bu sistem neye yarıyor? Mesela bu sisteme baktığınız zaman ben şunu gördüm. En çok kaybeden karakterlerden dördüncüsü zsuat. Yani bu beni birazcık yıktı işin açığı. Yani resmen meta dışı bir karakter. Hiç kimsenin almayacağı bir karakter olmuş. <laughs> Şimdi bunu görünce diyorsun ki tamam, Zesuat'ı birazcık güçlendirelim. Azıcık onu da oynasınlar. Tam tersine bakıyorsun, Horza karakterimiz var bizim. Çok Kullanılan. Ben oranlara baktığımda onun inanılmaz tercih edildiğini ve başarı oranının da çok yüksek olduğunu gördüm. Buradan da şunu çıkartıyorsunuz. Bu karakter gereğinden bir tık daha fazla güçlü. Atıyorum gücü 2'ye 12 ise 2'ye 11 gibi bir dengeleme lazım buna. Bir puan canını azaltalım vesaire vesaire diye. Oyunun rekabetçi tarafını güçlendirecek, çeşitliliğini arttıracak, renklendirecek sistemlerde geliştiriyoruz bakalım. HOBS aşağı yukarı böyle. Vallahi unuttuğum bir şey varsa da artık diğer videoda paylaşırız ya. <laughs> Şimdi gelelim son oyunumuza ve herhalde sizler için en çok soru işareti olan oyun bu diyebilirim. Çünkü Street Manager oyunu, 3. oyunumuz, diğerlerine nazaran birazcık daha bebek, daha geç başlanmış bir oyun. Oyunun ana mantığı belli ama ilerlemeden çok da içeriğine girmek istemiyorum. Birazcık çıksın, görsellerle çok daha iyi ifade ederiz. Tabii bu oyunun da yazılım ekibi, çizer ekibi bambaşka. Burada da ayrı bir ekip çalışıyor sağ olsunlar. Street Manager'la ilgili de hiçbir şey demeden geçmeyelim diye şöyle bir şey göstereyim size. Menü tasarımı. Şu an tam son halinde değil ki menü tasarımına baktığınız zaman şöyle bir eksiği var menünün. Size mobil oyun hissiyatı veriyor. Bu oyunlarımız HOBS dışındakilerin hepsi bilgisayara çıkacak bu arada. Onun bilgisini de vereyim. Sadece Steam'den oynanılabilecek bilgisayar oyunları olacaklar. Menü tasarımı size mobil oyun hissiyatı veriyor. Bundan birazcık kurtulması lazım. Onun üstünde çalışmalarımız devam ediyor. Onun dışında tabii karakter çalışmaları, oyunun mekanikleri vesaire onlar da devam ediyor ama onlardan bahsetmeyelim. Evet. <laughs> Zaten arena tasarımlarından bir tanesini ilk videoda göstermiştik. Onları da hatırlatmak amacıyla size şöyle bir göstereyim. Evet arkadaşlar, 3 oyunumuzdan da bu videoluk haberlerimiz bu şekilde. Ben bu şeyi sevdim ha. Böyle açıp oyunlar hakkında yorum yapmak vallahi güzel. Benim hoşuma gitti, bilmiyorum siz beğendiniz mi ama. <laughs> Bu arada bu oyunlarla ilgili bilgileri de daha önceden elde etmek isterseniz Teneke Kafalar Studio adında bir kanalımız var. Oradan da gidişatı önceden takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hadi bakayım.